Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda СУМ fiilin yani ek fiilin görülen geçmiş zamanı işleyeceğiz. Demek ki dili geçmiş zamanı işleyeceğiz. Ama sadece bir fiile, tek bir fiile, o da СУМ fiili, ek fiili Türkçesi, İMEK fiili. Şimdi öncelikle СУМ fiilin prezentini yapalım, tekrarlayalım. Yani tekilde birinci şahıs јас сум oluyordu. İkinci şahıs ти си, üçüncü şahıs тој, таа, тоа, е. Çoğullarda birinci çoğul ние сме, ikinci çoğul вие сте, üçüncü çoğul тие се. Tamam. Şimdi bugün bunların geçmişini görüyoruz. Geçmişte СУМ fiilin yerinde БЕШЕ şeklini kullanıyoruz. Şimdi geçmişe göre bu fiili nasıl çekimliyoruz? Birinci şahıs tekil. Јас бев. Јас бев. V F gibi söylüyoruz. Бев yani tam bev değil, bef, F gibi, hafif bir F gibi düşünün. Јас бев. Јас бев'in anlamı ben dim, ben idim. Yani ben buydum, ben şuydum, ben buradaydım, ben şuradaydım anlamında kullanılır. Јас бев. Okay? İkinci şahıs tekil. Ти беше. Ти беше. Sen din, sen idin. Yani sen bir şeydin, sen bir yerdeydin anlamında. Ondan sonra üçüncü şahıs tekil Makedonca'da ne vardı? Тој, та, bir de toa vardı. Тој, та, тоа ile tekrar беше kullanıyoruz. Тој беше, таа беше, тоа беше deriz. Tamam mı? Şimdi farkı ne? İkinci şahıstan fark yok. Yani aynı kelime, aynı kelime yani беше, беше. Fakat şahısı kullanırken yani kişi zamiri kullanırken anlaşılır. Тој, та, тоа, беше derken Türkçesi oydu. Yani o idi. O bir şeydi, o bir yerdeydi demek istersek тој, та ya da тоа беше dememiz gerekiyor. Tamam. Şimdi çoğullara geçiyoruz. Ние бевме. Ние бевме bizdik. Yani biz idik. Biz bir şeydik.
İkinci çoğul вие бевте, вие бевте, sizdiniz, siz idiniz, yani siz bir yerdeydiniz. Ve burada sadece çoğullara e, ait değil, daha önce de e, söylemiştim. E, Viye'yi kibarca konuşurken de kullanıyoruz. Yani siz resmi olarak kibarca konuştuğumuz zaman da kullanırız. Вие siz, бевте sizdiniz yani. Ve üçüncü çoğulda тие беа, тие беа, onlardı, onlar idi, yani onlar bir şeydi anlamında kullanılır. Tamam mı? Tekrarlıyorum. Јас бев, ти беше, тој беше, таа беше, тоа беше, ние бевме, вие бевте, тие беа. Örnek yapalım. Јас бев доктор ya da doktorka bayan olduğum için de diyebilirim. Ben doktordum. Ти беше доктор ya da doktorka, sen doktordun. Тој беше доктор, burada doktorka olmaz, o doktordu. Таа беше doktor ya da doktorka da diyebiliriz, bayan olduğu için o da doktordu. Тоа ile olmaz. Ние бевме доктори. Dikkat, çoğul olması lazım. Biz doktorduk ama biz doktorlardık dememiz gerekiyor. Вие бевте доктори. Siz doktordunuz. Тие беа доктори. Onlar doktordu. Tamam mı? Ondan sonra mesela evde desek. Evde yani doma diyoruz Makedonca'da. Eve veya evde Makedoncası doma. Јас бев дома. Ben evdeydim. Ти беше дома. Sen evdeydin. Тој, таа, тоа беше дома. O evdeydi. Ние бевме дома. Biz evdeydik. Вие бевте дома. Siz evdeydiniz. Тие беа дома. Onlar evdeydi. Bunun kısa hali de var aslında. Evdeydim Türkçe, Türkçe ile aynı yani oluyor. Дома бев ters yani değiştiriyoruz. Јас бев дома yani бев домадан дома бев oldu bu sefer. Дома бев bu aslında soruya cevap hali oluyor. Yani soru mesela neredeydin? Dün neredeydin? Каде беше вчера? Dün neredeydin? Каде беше вчера? Yani neredeydin dün? Дома бев. Direkt olarak дома бев diyebiliriz. Evdeydim.
Дома бев. İşteydim. На работа бев. Tamam, devam ediyoruz. Порано бев срамежлива. Порано бев срамежлива. Eskiden utangaçtım. Порано бев срамежлива. Yani burada ne yaptım? Eskiden бев dim, eskiden idim ben yani. Cümledeki срамежлив kelimesi utangaç demek ve e, çekimleniyor diğer sıfatlar gibi. Срамежлив, срамежлива, срамежливо, срамежливи. Şimdi ben bayan olduğum için срамежлива dedim ama erkek olsam o zaman срамежлив demem gerekiyor. Tamam mı? Biz olsaydık eskiden utangaçtık biz mesela. Бевме срамежливи derdik. Okay? Güzel. Порано kelimesi dediğim gibi eskiden, önceden oluyor. Mesela bazı insanlar der Порано Скопје беше поубаво. Порано Скопје беше поубаво. Eskiden Üsküp daha güzeldi. Порано Скопје беше поубаво. Eskiden Üsküp daha güzeldi. İki gün önce İstanbul'daydım. İki gün önce пред два дена İstanbul'daydım. Бев во Истанбул. Пред два дена бев во Истанбул. Okay? Пред една година, bir yıl önce, пред една година бев во Франција. Bir yıl önce Fransa'da bulundum. Fra- Fransa'ya gittim de. Кога ile bir kalıp var. Кога ne zaman demek. Şimdi кога бев bla bla bla. Кога бев mala mesela. Кога бев мала, ben küçükken. Mala'nın kökü mal. Mal, mala, malo, mali olarak çekimlenir. Erkek кога бев мал der. Bayan кога бев мала der. Şimdi ben küçükken кога бев мало diyemeyiz. Çünkü malo orta cins, orta cins olamayız. Ya erkek ya kız oluyoruz ya da çoğul olabiliriz. Yani biz kendimizden bahsederken. Yani biz küçükken desek кога бевме мали deriz. Bu kalıp çok önemli bir kalıp. Ve bu кога бев мала, бев многу срамежлива. Önceki cümleyi bağladım buna. Yani кога бев мала, ben küçükken бев многу срамежлива. Çok utangaçtım. Şimdi кога бев мала kalıptır yani, tamam mı? Ben küçükken demek. Бев buradaki e, fiilimiz многу срамежлива, çok utangaç. Кога бев мала, бев многу срамежлива. Başka örnek.
Минатата недела, минатата недела, geçen hafta, времето беше многу топло. Минатата недела времето беше многу топло. Geçen hafta hava çok sıcaktı. Времето беше многу топло. Hava çok sıcaktı. Tamam. Olumsuzu yaparken ne yapıyoruz? Fiilin başına ne getiriyoruz? Yani јас не бев, ben değildim. Ти не беше, sen değildin. Тој не беше, o değildi. Таа не беше, yine o değildi. Тоа не беше, o değildi. Ние не бевме, biz değildik. Вие не бевте, siz değildiniz. Тие не беа, onlar değildi. Tamam. Şimdi cümle. Filmот не беше интересен. Filmот не беше интересен. Film enteresan değildi. Ya da Мојот колега денеска не беше на предавање. Мојот колега денеска не беше на предавање. Kolega kelimesi Makedonca'da meslektaş yani iş arkadaş anlamında kullanılır ama aynı zamanda okul arkadaşına da yani üniversite arkadaşlarına daha doğrusu kolega deriz biz. Kolega, bayansa kolejka deriz. Şimdi benim arkadaşım demek isteriz burada bu cümlede мојот колега. Денеска bugün не беше gitmedi gelmedi yani bulunmadı на предавање. Fakültedeki derslere предавање deriz ve на предавање derste ya da derse demek oluyor. Şimdi bu cümlede ne demek istiyoruz? Мојот колега денеска не беше на предавање derken benim arkadaşım bugün derse gelmedi ya da gitmedi, bulunmadı yani. Вчера не бев никаде. Вчера не бев никаде. Dün hiçbir yere gitmedim anlamında kullanılmış burada. Yani dün hiçbir yere gitmedim. Yani sorusu mesela dün ne yaptın, dün neredeydin, каде беше вчера? Вчера не бев никаде, бев дома. Dün hiçbir yere gitmedim, evdeydim. Evde soru şeklini yapmak için li kullanıyoruz. Şimdi örnek cümle vereceğim. Buradan e, formülü çıkarabilirsiniz. Mesela Денеска беше ли на пазар? Денеска bugün беше ли bulundun mu, gittin mi на пазар? Yani bugün pazara gittin mi? Беше ли çünkü gittin mi? Tamam mı? Bu birinci örnek. İkinci örnek. Денеска на пазар ли беше? Денеска bugün. На пазар ли? Pazara mı?
Беше gittin? Bugün pazara mı gittin? Денес, денеска на пазар ли беше? Okey? Tamam. Başka soru. Твојот дедо адвокат ли беше? Твојот дедо адвокат ли беше? Senin deden avukat mıydı? Avukat. Вчера беше ли во кино? Вчера беше ли во кино? Dün sinemaya gittin mi? Беше ли на предавање? Dün derse gittin mi? Денеска беше ли на работа? Bugün işe gittin mi? Vesaire. Ve evet arkadaşlar, сум fiilin geçmişi budur. Bir tekrar yapalım. Јас бев, ти беше, тој, таа, тоа беше, ние бевме, вие бевте, тие беа. Bunları ezberde bilmek şart. Yani bir bol bol örnek verdim. Bunları siz oturup yazabilirsiniz. Defterinize geçirebilirsiniz. Ondan sonra analizini yapabilirsiniz. Ona benzer cümlelerde kurabilirsiniz. Sonra bana da yazabilirsiniz. Ben e, böylece öğreneceksiniz tabii ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklediğiniz için, videolarımı paylaştığınız için, beğendiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Имајте убав ден. Чао, чао!